Kalan sıfır olduğu için x eksi bir çarpı y eşittir üç x diyebiliriz. X eksi bir üçü böler deniyor. Her iki tarafı böldüğümüz zaman x eksi bire üç x bölü x eksi bir çıkar. Normalde ardışık sayılar birbiriyle bölünemez. Tam olarak bölünemez. Dolayısıyla x eksi bir üçü tam bölmelidir. Bu doğru. Y'nin en büyük değeri altı olur. Burada ardışık sayıların birbirine bölebilmesi için x'in alacağı değer sadece x eşittir ikidir burada. Çünkü iki bölü bir, üç bölü iki, dört bölü üç şeklinde giden ardışık sayıların kesirlerde pay payda olduğu değerlerde tam bölünen sadece iki bölü birdir. Buna göre x'e verebileceğimiz değer iki olduğunda iki çarpı üç altı, altı bölü bir eşittir altı. En büyük değer altı olabilir. X sayısı dörtten büyük olamaz. Büyük olan sayılar için, x'in birden büyük değerleri için buraya baktığımızda da zaten x bölü x eksi birin bölünemeyeceğini söyledik. Dolayısıyla üçün bölünmesi gerekiyor. Burada x'e eğer dört verirsek dört eksi bir üç olur. üç ile tam bölünür. Daha da büyük bir değer veremeyiz. X'in en büyük değeri de dört oldu. Buna göre hepsi doğrudur.